Evet, merhabalar. yedinci sınıf açılar konulu derse hoş geldiniz. Hemen istek üzerine yapıyorum bunu. Bu isteklerinizi e, birkaç gün evvelinden söylerseniz sevinirim. Söylediğiniz günün aynı gününde e, yapabilme imkanım çok olmuyor. Çünkü ben öğretmenim. Derste anlatıyorum, e, dersler veriyorum, sorular çözüyorum. Sadece YouTube'la alakalı birisi değilim yani. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu belirtmeyi, belirtmek istedim. Aşağıdaki kareli kağıtlara çizilmiş A B C açılarının hangisinin açıortayı doğru çizilmiştir diyor. Açıortay demek tam ikiye bölen demek. İkiye bölecek şekilde geçen A şıkkında duruyor. Bakın fark ettiyseniz. iki kare iki kare tam köşegenden geçmiş. doksan derece olduğu için tam köşegenden. Şurada e, tam köşegenden geçmiş ama şu, bunun ortası burası değil. Birazcık daha şu tarafa doğru olması gerekiyordu. E, açıortayı doğru çizen A şıkkı. İsmet yukarıda açıölçer yardımıyla ölçüsünü bulduğu A O B açı, açıortayı, A O B'nin açıortayı olan O C doğru parçasını çiziyor. A O B açısına bakalım. E, biliyorsunuz ki biz açı ölçerimizin şu O kısmını açının bulduğu yere koyuyoruz. Yani göbek kısmını. E, bu dar bir açı olduğu için üst taraftakini okuyoruz. elli derece yazıyor. O C açıortayına çiziyorum diyor. ellinin o zaman yarısı kaçtır? yirmi beş. Tam yirmi beşin olduğu yer, yani şurası yirmi beş ise O C buradan geçecektir. Madem açıortay ikiye bölmesi gerek. O zaman A O, şurası C olacak. A O C kaç derece açıortay olduğu için yirmi beş derece. Yukarıdaki şekilde açılar verilmiş. Üzerinde yazılmış zaten. A O E'nin açıortayı aşağıdakilerden hangisidir, hangisidir diyor. A O E. Şunun tamamını kastediyor. Toplayalım, ne kadarlık açı var orada. kırk artı yirmi beş, altmış beş, doksan beş, doksan beş, otuz beş, yüz otuz. yüz otuzun tam yarısı altmış beş. altmış beş derecelik kısmı beni açıortaya götürecek. E bakıyorum kırk artı yirmi beş, altmış beş. Tam şurası. Yani kim o? O C. Bitti. Yukarıda verilen B de A B C'nin açıortayıdır. E, A B D dört x artı yirmi olduğuna göre, yani şurası dört x artı yirmiymiş. A B D. dört x artı yirmi ve B D açıortaysa o zaman burası da dört x artı yirmidir. Aynı zamanda onu altmış dereceyle göstermiş fark ettiyseniz. Yani dört x artı yirmi altmış demek. Yani x'in dört katının yirmi fazlası altmış ise x kimdir? altmış eksi yirmi kırk. dört tanesi kırk ise bir tanesi kırk bölü dört on.
Yukarıda verilen şekil A, B ve C noktaları aynı doğru üzerindedir. Aynı doğru üzerinde olduğu zaman nedir gençler? yüz seksen dereceyi tamamlıyorlardır. Zaten fark ettiyseniz şöyle bir yarım daire var. A B C'nin açıortayı olduğuna göre yani şurası tam doksan doksan bölüyor demektir. Açıortaysa madem, yani şuranın toplamı da doksan, buranın toplamı da doksan demektir. F B C açısını soruyor. E, herhangi bir yerden yapabilirsiniz çocuklar. X artı yirmi, dört x artı yirmi toplarsanız beş x artı yirmi artı yirmi kırk eşittir doksan. Bunu nereden bulduğumuzu söyleyelim tekrar. B E açıortaymış. Aynı doğru üzerinde olduğu zaman doğrusal, yani yüz seksen derece demektir. Açıortay ikiye böler, bu taraf doksan, bu taraf doksan. İster sol ister sağ taraftan yap. X'i gene bulursun. Ee, sağ taraftaki F B C açısını sorduğu için, yani şurada arada kalan açıyı soruyor F B C. Yani dört x artı yirmiyi soruyor. O yüzden bizim x'i bulmamız gerek. Şuradan x'i buluyorum. Artı kırk altı karşıya doksan eksi kırk. beş tanesi elli ise bir tanesi elli bölü beş on. X olmuş. Yerine yazıyoruz. dört kere on kırk. kırk artı yirmi. İstenilen açı altmış. Yukarıda verilen şekilde A, B ve C noktaları aynı doğru üzerindedir. O zaman bu ne demek gençler? Aynı doğru üzerinde demek doğrusal demek ve birbirlerini yarım daire bakın yüz seksen dereceye tamamlıyor demek. B D A B E'nin açıortayı olduğuna göre diyor. A B E burada bir açı ve B D onu ikiye bölmüş demektir. Yani üç x artı yirmi ile iki x artı otuz birbirine eşit demektir. Hemen buradan x'i bulalım. Bilinmeyenler kavuşsun. Küçük bilinmeyen gitsin büyük bilinmeyenin yanına. Artı yirmi de karşıya otuz eksi yirmi. X on. Kim sormuş? E, B, C'yi sormuş. Teker teker şu açıları bulalım. Şurası üç x artı yirmi idi. Koyalım yerine. Yani x'in üç misli. üç kere on otuz. yirmi ekle elli. X ondu. iki kere on yirmi. yirmi otuz elli. Zaten eşitlerdi bunlar. elli elli yüz. Çünkü B D açıortay demişti. Tamamı yüz seksen ise yüz seksenden yüz çıkarırsak istenilen açının seksen olduğunu buluruz. Neden tamamı yüz seksen? Aynı doğru üzerindedir lafı doğrusal demektir. Doğrusal açı da yüz seksen derecedir. Buradan buraya geldiğinizde bakın yarım daire oluyor. Yedinci soruya baktık. B D A B C'nin açıortayıdır diyor. B D'yi yakaladım. O zaman B D'nin üstündeki ile altındaki aynıdır. Üstündekine bakıyorum. altmış artı üç x artı on eşit olacak dört x artı altmış beşe. altmış artı on yetmiş. yetmiş artı üç x eşittir dört x artı altmış beş. Küçük bilinmeyen gitsin büyük bilinmeyenin yanına. Eksi üç x. altmış beş gitsin yetmişinin yanına.
dört x eksi üç x bir x yetmiş eksi altmış beş x beş derecedir. Yukarıdaki şekilde B E A B D açısının açıortayıdır. Şimdi şurası A B D, şurası A B D. O zaman B E şurada elli ise burası da ellidir. Hemen buradan y'yi bulabiliriz. üç y eksi kırk eşittir elli. Eksi kırk atın karşıya, artı kırk, elli artı kırk, doksan. üç tanesi doksan ise bir tanesi kaçtır? doksan bölü üç, otuzdur. Y otuz. Nereyi sormuş çocuklar? D, B, C yani iki y artı onu. Y'nin iki mislinin on derece fazlasını soruyor. iki kere otuz altmış. altmış artı on yetmiş. Gelelim son soruya. Yukarıda verilen şekilde A, B, C noktaları aynı doğru üzerindedir. Yani aynı doğru üzerinde olmak demek ne demek? Tekrar söylüyorum. yüz seksen derece doğrusal açı olmak demek. Bakın şöyle yarım daire. B F A B E'nin B F A B E'nin. O zaman hemen bakın A B E. Şu açı yani e, solda kalan iki Z artı on yedi derece. Sağında kalan üç Z yani o açı ortayın sağında kalanı eşit. Buradan Z'yi bulabiliriz. Hemen küçük bilinmeyen büyüğün yanına gidiversin. Bilinenin burada ne işi var? O da karşıya gitti. bir Z on üçmüş. on üç derece dursun bu. Diğerine baktık. B D E B C'nin açı ortayıdır. B D'yi çizdik. Şu. O zaman E B C'nin açı ortayı ise E B C açısını belirlelim. G E B C bu. O zaman sağında kalanla solunda kalan aynı. Yani dört y eksi beş ile üç y artı sekiz aynı. Kavuşsun bilinmeyenler. dört y eksi üç y kavuşsun bilinenler sekiz artı beş. Küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına göndermekte fayda var pozitif gelmesi için. dört y eksi üç y bir y y on üç. Z. Z de on üç çıktı değil mi? Evet. İkisi de aynı çıkmış. on üç artı on üç. İşlem hatası yapmadık umarım. Evet. yirmi altı derecedir toplamları. Dersimiz burada bitiyor. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi daha evvelinde söylemenizde fayda var. Anında çözüm yapamam. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.